Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Tek taş pırlantalar, baget kolyeler, safir yüzükler. Biz kadınların vazgeçilmezi olan bu ışıltılı dünyaya firma sahibi Doğan Kapu'yla yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Hoş geldiniz Doğan Bey.
Hoş bulduk. Sağ olun, siz nasılsınız?
Nasılsınız? Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Sohbetimize sizi daha yakından tanıyarak başlamak istiyorum. Siz bu mesleğe nasıl başladınız?
11 yaşında okul tatillerinde babamın yanına gidip gele başladım. Daha sonra mesleği çok sevdim ve yapmaya karar verdim. O yaşımdan beridir sektörün içerisindeyim.
Hı hı.
En başından sonuna kadar her bölümüyle ilgilendim.
Hı hı.
Yani mutfağından geldim diyebiliriz yani kısacası.
Peki tasarımlarınızı oluştururken nelerden ilham alıyorsunuz?
Tamamıyla talebe göre değişiyor. Çünkü benim sevdiğimi gelen sevmeyebiliyor. Kendi tarzını yansıtmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Zaten gelen misafirlerim de çok detaylı bir şekilde istediklerini anlattıkları için benim de tabii 27 yıllık ustalığımı da içine koyunca istedikleri, hayal ettiklerini parmaklarına ya da boyunlarına taktıkları zaman çok mutlu oluyorlar.
Hı hı.
Yani tamamıyla kendi taleplerinden yola çıkıyorum.
Hı hı. Peki en çok hangi tasarımlar talep ediliyor?
Son 3-4 yıldır daha çok bagetli ürünler tercih edilmeye başlandı. Bu zaman zaman değişir. Bu bir moda gibi düşünün.
Evet.
Bundan 10-15 sene önce elmas çok modaydı.
Hı hı.
Şu sıralar baget çok moda. Bu bitecek, başka bir şey başlayacak. Zaten sürekli olmasının sebebi de bu.
Evet.
Yani tek bir şey moda olup kalmış olsaydı bu kadar zaman yürümezdi. O yüzden şu dönem çok bagetli ürünler çok moda ve çok satılıyor.
Kesinlikle.
Ben de tabii çok üretiyorum bu tarz bagetli ürünler. Zaten gelen talepler de aşağı yukarı hep öyle oluyor artık.
Hı hı. Peki üstüne tam bu soruyu sormak istiyorum size.
Buyurun.
Neden hiçbir zaman modası geçmiyor? Yüzyıllardır devam eden bu değeri neden kaybetmiyor bu sektör?
Kadın var olduğu sürece bu sektör değerini kaybetmez. Çünkü mücevher kadına yakışır.
Hı.
Kadın da güzel olduğu için hiçbir şekilde bitmeyecektir yani.
Hı hı.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz o zaman. <laughs> Tasarım aşaması kadar üretim aşaması da çok değerli.
Evet.
Biraz da o aşamayı dinleyebilir miyiz?
Şimdi zaten kendimi ayrı gördüğüm konuda tam olarak burası. Çünkü bir sermaye ile bir şeyler ürettirip satmak bambaşka bir şey. Ama kendiniz oturup yaptığınız zaman değeri çok daha başka oluyor. Çünkü siz emek veriyorsunuz. Bunu yapabilmek zaten bir zanaat.
Hı hı.
Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptığı meslektir bu meslek.
Hı hı.
O da zamanında takı tasarımı yaparmış. Oturup taşlarını kendi takarmış. Ya bu zanaat gerektiren bir konu. Öğrenmek gerekir çocukluktan. Dediğim gibi 11 yaşından girmişim, 38 yaşındayım, 27 yıl.
Her şeyini görüyorsunuz. En başını, ortasını, bitişini. O yüzden yapım aşaması zor olduğu kadar çok da zevkli. En azından benim için yani.
Peki bu tecrübeler sektörde öne çıkmanızı sağlıyor mu? Yardımcı oluyor mu?
Tabii ki, çünkü size sorulan bir soruyu düşünerek acaba yani kulaktan dolma cevap vermiyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü zaten kendiniz yaptığınız için sorulan soruya anla cevap verebiliyorsunuz. Çünkü üreteni sizsiniz. Nereden aldığını biliyorsunuz. Nasıl olduğunu biliyorsunuz. Nasıl seçildiğini biliyorsunuz. O yüzden çok önemli. Yani tecrübe sahibi olmak, özellikle kendinizin yapması müthiş artı katıyor.
Peki kullanıcılarınızı nasıl farklı kılıyorsunuz? Bir imzanız var mı firmada?
Yok, henüz öyle, daha henüz böyle bir şey geliştirmedim ama imzam diyebileceğim nokta şu. Instagram'dan ya da telefondan herhangi bir şey sordukları zaman çok fazla oradan yanıt vermek istemiyorum.
Hmm.
Ofisime davet etmek istiyorum. Çünkü ben böyle tanınmak istiyorum. Ben telefondan ürün satan birisi olmak istemiyorum.
Hı hı.
Ben karşı karşıya oturmak istiyorum. Amacım da bu. Belki de imzamı bundan 5 sene sonra bir kez daha röportaj yaparsak <laughs> o zaman atmış olurum o zaman.
İnşallah. Çok isterim. Peki online satış yapmaya başlayacak mısınız yakın zamanda?
Hayır, hiç düşünmüyorum. Çünkü ben bu tarz değerli ürünlerin telefondan ya da internetten satılabileceğine güvenli olduğuna inanmıyorum. Evet, bunu yapan çok büyük firmalar var. İsim yapmış büyük firmalar çoğu ürünü buradan satıyor zaten. Ama ben her zaman kendimi alıcı yerine koyuyorum. Yani ben bir araba alacağım zaman arabayı görmeden parasını gönderip arabamı eve istiyor muyum? Görmek isterim, oturmak isterim, tutmak isterim, dokunmak isterim ona. Mücevheri de şimdi hangi kadında nasıl duracağı belli değil ki. Gelip onu takması lazım, boynuna takması lazım.
Doğru.
Tenine uyuyor mu, uymuyor mu?
Hı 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 hı.
Yani bu, yani Migros'tan ya da herhangi bir yerden bir alışveriş yapmıyorsunuz. Bu mücevher sonuç itibariyle çok değerli bir şey yani.
Kesinlikle. Yani normalde ben bir yüzük bile alırken açıkçası online çok düşünüyorum.
Ben almıyorum, aldırmıyorum da açıkçası.
Ben de almıyorum, evet.
Ben sadece kıyafet ve mağaza alışverişi yapıyorum oradan.
Alamıyorum.
Başka alışveriş yapmıyorum. Çünkü ne geleceği belli değil. Bir.
Kesinlikle.
İkincisi, ekranda gördüğünüz gibi üstünüze yakışıyor mu bilmiyorsunuz. İki.
Hı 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 hı.
Bir de temas etmek, altın canlı bir madendir.
Hı hı.
Altın canlı bir madendir. Hissetmeniz gerekir onu. Yani nasıl durduğunu, siz ne hissettirdiğini hissetmeniz gerekir. Öyle telefondan al. O yüzden asla düşünmüyorum internetten satış yapmayı. Hiç düşünmedim. Düşünmüyorum da yani.
Peki ham madde olarak kullanmayı en çok sevdiğiniz materyaller neler?
Bir kere sevip sevmeyin, mücevher yapıyorsanız altın kullanmak zorundasınız zaten en başında. Evet. Ama benim taş olarak soruyorsanız eğer, zümrüt taşına özel bir sempatim var. Çok narin bir taştır. Takarken de çok dikkat etmeniz gerekir. Çabuk kırılabilir. Çok gevrek diye tabir ederiz biz. Ama çok güzel bir taştır.
Evet.
O yüzden zümrüte karşı özel bir ilgim var.
Peki elmas
Şimdi elmas, bütün taşlar elmas olarak çıkıyor zaten yer altından.
Hı hı.
Kesimleriyle pırlanta ya da elmas olarak kalıyorlar.
Hmm.
Yani elmasın kesim şekliyle pırlanta oluyor ya da elmas olarak kalmaya devam ediyor. Bu tamamıyla kesimle alakalı. Madeni aynıdır bunların.
Peki geri dönüşler nasıl bu bir ayda? Yorumlar nasıl?
İşte o da çok değişik oldu. Ben hiç beklemediğim, bir kere sizden hiç beklemediğim bir teklif aldım. Ben bu kadar değişik görülebileceğini inanın düşünmemiştim açıkçası. Bir müşterimin tavsiyesiyle buralara gelme. Ben kendi çevremde zaten yapıyordum satışımı. Ama dediler ki yani neden açılmıyorsun? Neden bir sosyal medyaya girmiyorsun?
Hı hı.
Yani onların açıkçası ittirmesiyle birazcık da böyle oldu ve sponsorlu paylaştığım ürünlerin geri dönüşleri çok hoşuma gitmeye başladı. Takipçi sayım bir hafta içinde 100 kişi olma, 120 kişi olmaya başladı. Sizden böyle bir şey geldi, demek ki bir şeyleri doğru yapıyorum.
Hı hı.
Ama bunu neye bağlıyorum biliyor musunuz?
Kesinlikle öyle.
Bunu işi bilerek yaparsanız bence insanlar bunu fark ediyorlar.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani standart çiçeğin üstüne yüzük koy çek, herhangi bir bayanın üstüne koy çek.
Hı hı.
Ben öyle yapmıyorum açıkçası. Ben yaparken de fotoğraflarını, videolarımı koyuyorum.
Hı hı.
Bir de şunu sunuyorum misafirlerime. Ürününüzü yapılırken görmek istemez misiniz?
Çok isterim.
İşte bu. İşte bu kadar.
Bu imkanı sunuyorsunuz.
Tabii ki. Ben yaparken kahvenizi içerken seyredebilirsiniz nasıl olduğunu, ürününüzün nasıl yapıldığını, taşının nasıl takıldığını.
Bu güzel sohbet için çok teşekkür ediyorum o zaman Doğan Bey.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Lifestyle tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.